Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde comparative adjectives'leri işleyeceğiz. Bunlar İngilizce'de günlük hayatta çok fazla kullanılan kalıplardır. Birkaç tane kurala hakim olursanız eğer bu konunun üstesinden rahatlıkla gelebilirsiniz. Hazırsanız dersimize başlayalım ve bu konuyla ilgili bütün ayrıntıları öğrenelim. Comparative yapılarını kıyaslama yani karşılaştırma yaparken kullanırız. Bir şeyi diğer bir şeyle karşılaştırıyorsak bu yapılara ihtiyacımız vardır. Türkçe'de daha anlamına gelir. Daha uzun, daha geniş, daha güzel gibi. Türkçe'de bunu yapmak kolaydır. Daha kelimesini sıfatın önüne eklediğimizde karşılaştırmayı rahatlıkla yapmış oluruz. Ama İngilizce'de öyle değildir. Birçok alt kuralı bulunmaktadır ama hepsi birbirinden kolay. Başlayalım ve siz de bu konuyu iyice öğrenmiş olun. Bu konuyla ilgili iki tane temel ana kural vardır. Onların ilki şudur. Bu konuda bizim asıl işimiz sıfatlarladır. Eğer sıfatı telaffuz ederken yani okurken ağzımızdan kısa bir şekilde tek heceyle çıkıyorsa bu sıfatın sonuna er ekini ekledikten sonra than yazarız. Böylece ilk karşılaştırma kuralını gerçekleştirmiş oluruz. Unutmayalım ki aklımızda tutmamız gereken en önemli nokta şudur. Bu kelimelerin okunuşlarını baz almamız gerekiyor, yazılı şekillerini değil. Örnekleri inceleyelim ve siz daha iyi anlamış olun. Fast, hızlı anlamına gelen bir sıfattır. Kırmızı araba pembe arabadan daha hızlıdır diyeceğiz. Üstünlük belirteceğimiz kırmızı arabadır. Bu yüzden cümleyi kırmızı arabayla başlarız. The red car is faster than the pink car. Kırmızı araba pembe arabadan daha hızlıdır. Gördüğünüz gibi fast, hızlı sıfatını telaffuz ederken ağzımızdan tek hecede kısa bir şekilde çıkıyor. Bu yüzden bu sıfatın sonuna er ekledikten sonra yanına da than yazarız. Bir sonraki örneğe bakalım. Cold, soğuk anlamına gelen bir sıfattır. Erzurum, Antalya'dan daha soğuktur diyeceğiz. Üstünlüğünü belirtmek istediğimiz şehir Erzurum'dur. Cümleye Erzurum ile başlarız. Erzurum is colder than Antalya. Erzurum, Antalya'dan daha soğuktur. Cold, soğuk sıfatı ağzımızdan tek hecede çıkan kısa bir sıfattır. Sonuna er ekledikten sonra than ifadesini kullanırız. Bir başka örneğe bakalım. Old, yaşlı, eski demektir. My grandma, benim büyük annem, my mom, benim annemden yaşlıdır. Bunu söylerken cümleyi şu şekilde kurarız. My grandma is older than my mom. Benim büyük annem, annemden daha yaşlıdır. Old sıfatına er ekledikten sonra than ifadesini kullanırız. Böylece karşılaştırmayı yapmış oluruz. Strong, güçlü anlamına gelir. Batman, Superman'den daha güçlüdür diyeceğiz. Üstünlüğünü belirtmek istediğimiz kişi Batman'dir. Cümleyi onunla başlarız. Batman is stronger than Superman. Strong, güçlü anlamına gelen, ağzımızda tek heceden çıkan kısa bir sıfattır.
Bu yüzden sonuna er ekledikten sonra than ifadesini kullanırız. Bahsettiğim ana temel kuralın ufak tefek ayrıntıları vardır. Bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Asıl şaşırtan kısım buralardır. Örneğin bir sıfatın eğer sonunda e harfi varsa bu sıfata bir daha ikinci kez e harfini yazmamıza gerek yoktur. R harfini yazdıktan sonra than ifadesini kullanırız. Örneğin cute, şirin, hoş demektir. Kedi, köpekten daha şirindir diyeceğiz. The cat is cuter than the dog. Dikkat ederseniz cute ifadesinin sonunda zaten e harfi vardır. İkinci bir kez yazmamıza gerek yoktur. Sadece R harfini yazarız. Sonunda ise yine than ifadesini kullanırız. Kedi köpekten daha sevimli, daha şirindir. Late, gecikmiş demektir. Selin, Fatma'dan daha gecikmiştir diyeceğiz. Selin is later than Fatma. Late kelimesinin sonunda zaten E harfi bulunduğundan dolayı ikinci bir kez yazmamıza gerek kalmadı. R harfini yazdıktan sonra than ifadesini kullandık. Bir başka örnek inceleyelim. Close, sıfat olarak kullanıldığında yakın anlamına gelir. Oyuncak, kitaptan daha yakındır diyelim. Bunu yaparken dikkat etmeniz gereken şey sıfatın sonundaki E harfidir. Kıyaslama yaparken cümleye oyuncakla başlayalım. The toy is closer than the book. Close ifadesinin sonuna R ekini ekledikten sonra than ifadesini kullandık. Böylece kıyaslamayı yapmış olduk. Bu ayrıntıyı iyice kavradığınıza göre başka bir ayrıntıya geçebiliriz. Dikkat etmeniz gereken ikinci önemli nokta ise sonundaki ünsüz harfin tekrar edildikten sonra ER takısının yazılmasıdır. Bunun kuralı ise şudur. Eğer iki ünsüz harfin arasında bir ünlü harf varsa sonraki ünsüz tekrarlanır. Yani bahsettiğimiz sıfat ünsüz, ünlü ve ünsüzden oluşacak. Böylece sonundaki ünsüzü tekrar yazdıktan sonra eklerini ekleyeceğiz. Bu ünsüz harfler genelde D, G, M ve R harfleridir. Örnekleri inceleyelim, somut olarak görmüş olun. Big, büyük demektir. Gördüğünüz gibi ünsüz, ünlü ve ünsüzden oluşuyor. Bir fil, bir fareden daha büyüktür diyelim. An elephant is bigger than a mouse. Bir fil, bir fareden daha büyüktür. Big, büyük sıfatı bahsettiğimiz kurala uyduğundan dolayı sonundaki G harfini tekrar yazdık. ER takısını ekledikten sonra than ifadesini kullandık. Böylece kıyaslamayı doğru bir şekilde yapmış olduk. Bir başka örnek inceleyelim. Hot, sıcak demektir. Kahve, iced tea'den daha sıcaktır diyelim. A coffee is hotter than an iced tea. Bir kahve, bir iced tea'den daha sıcaktır. Hot, ünsüz, ünlü ve ünsüzden oluştuğundan dolayı sonundaki ünsüz olan t'yi tekrar yazdık. Er ekledikten sonra than ifadesini kullandık. Başka bir sıfat inceleyelim. Thin, zayıf demektir.
Aklımızda tutmamız gereken önemli nokta neydi? Sıfatların okunuşlarını baz alıyorduk. Bu sıfat okunurken ünsüz, ünlü ve ünsüzden oluşur. Betty, Alice'ten daha zayıftır, daha incedir diyeceğiz. Betty is thinner than Alice. Betty, Alice'ten daha zayıftır. Thin ifadesinin sonundaki N harfini tekrar yazdık. ER takısı ekledikten sonra than ifadesini kullandık. Bu ayrıntıda bilmemiz gereken ufak bir şey daha var. O da sonu W ile biten sıfatlar. Eğer W ile biten sıfatlar bahsettiğimiz kurala uysa bile sonundaki W harfini tekrar yazmayız. Örneğin slow ifadesi W ile biter. Bunu yazarken ER'yi direkt yazarız. Eğer ünsüz, ünlü, ünsüz kuralına uysa bile tekrardan W'yi yazmayız. Sadece ER takısını kullanırız. Yanına da than ifadesini ekleriz. Üçüncü ayrıntı ise şudur. Sonu Y harfiyle biten sıfatlar. Eğer sıfat Y harfiyle bitiyorsa Y harfi düşer. Yerine I harfi yazılır. ER takısı eklendikten sonra than ifadesi kullanılır. Örnekleri inceleyelim. Pretty, şirin, hoş demektir. Elsa, Anna'dan daha şirindir diyelim. Elsa is prettier than Anna. Gördüğünüz gibi pretty sıfatı Y harfiyle bitmiştir. Y harfini yazmaz, yerine I harfi yazarız. Sonra ER takısını ekler, daha sonra than ifadesini kullanırız. Bir başka örnek inceleyelim. Happy, mutlu demektir. Buse, Deniz'den daha mutludur diyeceğiz. Buse is happier than Deniz. Buse, Deniz'den daha mutludur. Happy, Y harfiyle biter. Y harfini yazmaz, I olarak yazarız. Sonuna da ER takısını ekleriz. Easy, kolay demektir. Math is easier than science. Matematik, fen bilimlerinden daha kolaydır. Easy sıfatının sonu Y ile bittiğinden dolayı Y'yi I olarak yazarız. ER takısını da ekler, than ifadesini kullandık mı güzel bir kıyaslama yapmış oluruz. İkinci önemli ana kuralımız ise şudur. Bu konuda asıl işimiz sıfat olan kelimelerledir demiştik. Eğer sıfat telaffuz edilirken ağzımızdan uzun bir şekilde çıkıyorsa, iki ya da daha fazla hece varsa bu sıfatları şu şekilde kullanırız. Önüne more yazarız. Sıfatın kendisini yazdıktan sonra than ifadesini kullanırız. Örnekleri inceleyelim ve daha iyi anlamış olun. Beautiful, güzel anlamına gelen sıfattır. Jasmine, Snow White, Pamuk Prenses'ten daha güzeldir diyeceğiz. Dikkat ederseniz bu sıfat okunurken ağzımızdan çıkarken birçok heceyle çıkar. Zaten içerisinde çok fazla ünlü harf bulunur. Böyle sıfatlara uzun sıfatlar denir. Bunu yazarken sıfatın önüne more yazarız. Sıfatın kendisini yazdıktan sonra than ifadesini kullanırız. Jasmine is more beautiful than Snow White. Bir sonraki örneği inceleyelim. Hardworking, çalışkan demektir. Emre, Ahmet'ten daha çalışkandır diyelim. Emre is more hardworking than Ahmet.
Hardworking, çalışkan sıfatı ağzımızdan birçok heceyle çıkar. More yazdıktan sonra sıfatın kendisini yazarız, daha sonra yanına than ifadesini kullanırız. Bir başka örnek inceleyelim. Intelligent, zeki anlamına gelir. Einstein, Hakan'dan daha zekidir diyelim. Einstein is more intelligent than Hakan. More yazdıktan sonra sıfatın kendisini yazdık. Kıyaslama yapabilmek için than ifadesini kullandık. Irregular adjectives, düzensiz sıfatlar demektir. Bu sıfatlar 5-6 tanedir. Bunlar düzensizdirler. Yani sonuna ne er takısı alır ne de başına more ifadesini alır. Bunlar tamamen değişirler, başka bir hale dönüşürler. Bunları ezberlemeniz gerekiyor. Özellikle sınavlarda en çok sorulan kısım da burasıdır. Bu sıfatlara göz atalım. Good, iyi demektir. Bunun karşılaştırmadaki hali better'dır. Yani bir daha bu sıfatın sonuna er eklemenize gerek yoktur. Better olarak yazar, yanına da than ifadesini yazarsınız. Bad, kötü demektir. Karşılaştırma yaparken worse olarak yazılır. Little, az ya da küçük demektir. Karşılaştırma yaparken less olarak yazarız. Far, uzak anlamına gelir. Bunu karşılaştırmada ya farther ya da further olarak yazarız. Many ve much ifadeleri ise more olarak yazılır. Önemli olduğu için tekrar belirtelim. Bunların önüne more yazmamıza ya da sonuna er takısı yazmamıza gerek yoktur. Bunlar tamamen değişirler ve sadece bu halde kullanılırlar. Örnekler içerisinde inceleyelim. You play tennis better than I do. Sen benim oynadığımdan daha iyi tenis oynadın. Better, good'un karşılaştırma yaparkenki halidir. Sonuna er yazılmaz, başına da more yazılmaz. Kendisi better olarak yazılır, yanına da than ifadesini yazarız. The weather is worse than last week. Hava geçen haftadan daha kötüdür. Bad tamamen değişir, worse olarak yazılır. I sleep less than my father. Ben babamdan daha az uyurum. Little tamamen değişir, less olarak yazılır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.